Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Videonun girişini en son çekiyorum. Videonun içeriği biraz karışık, biraz da ticaret, hatta bol bol küçük küçücük bir ticaret diyebiliriz biz buna. Yaklaşık 65-70 M civarı bir para harcadık.
Nasıl yapıyor amına koyayım?
Videoda iyi, keyifli seyirler. Abone olmazsanız ayıp edersiniz.
Beni milyoner yap.com. Aa, beni milyoner yapmadılar.
Ha, buradan başlatacakmışım, pardon. Şimdi gençler çekilişi başlatıyorum. Başlattım. Kazananlar buradan sayıyor. Zaten kendiniz de görebilirsiniz. 2, 1. Arda Turgut. Katılıyorum. Baba Pro 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kardeşim sana hayırlı olsun. Nexon. Nexon oyun nickini yazmamış. Nexon tekrar çekeceğiz. Güzel video özlettin kendini. Geçersiz diyelim bunu. Tekrar seçelim. Paket satın al dedi. Onu da hallederiz şimdi. Geçerli geçerli. Şimdi ben bunları kaydedeyim. Burak. Geçerli diyelim buraya da. İTZ Jiki. Kardeşim sana da hayırlı olsun. Böyle hemen Discord'da da geç duyurusunu yapalım. Teşekkürler. Şimdi beyler böyle hemen teslim edelim arkadaşlara. Geri posta gönder. Böyle galiba. İTZ Jiki. Posta için yanlış mı yaptık? Direkt böyle mi yapacağız? Tamam. Bu arkadaşa gönderdik. Posta kutularını alalım arkadaşlar. Şimdi. Baba Pro. Şöyle silelim. Baba Pro'ya gönderelim. Son gardiyanımızda XO Payge kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun hepinize. Bunları da gönderdiğimize göre şu an halihazırda 3 part daha çekilişi mevcut. O da Discord'da. Ona da katılım sağlarsınız. İyi seyirler.
Selam arkadaşlar. Yayındayız. Yayında böyle ticaret yayını yapalım dedik. Yayında olanlar bilir kendini. Şimdi Mati CD'ye ekledi. Şimdi nerede kürekleri? Satılacak itemler. Şu kaç bakalım şöyle hemen. Ben kırılmazlık olmayanları almayacağım. Baştan söyleyeyim. Ve ipeksi dokunuşlu lazım olur. Servet lazım olmaz. Hani o kadar gerekli değil. Tamam, bu DB tamam sanırım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hesap makinemizi açalım. 9 çarpı 6. 54 tane var değil mi bir double'da? 54 1 2 3. Bakalım şurayı da bir kontrol edelim. Burası 720K yapıyor. Reklam yapanlar başladı. <laughs> İlk ticaretimiz şu an hayırlı uğurlu olsun. İçeriye karışmasın. Kinas, Spy, ITS, Mati. Şöyle 500 kardeşim. Şöyle de 220K. Tamamdır. Claim'den atabilirsin beni. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Mati tekrardan kürek getirdi. 8K'dan tanesi alıyoruz. Bakalım sıradaki ticaretlerde görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar Mati tekrardan birkaç parça item sattı. Tanesi 60K'dan Tit Kask, Tit CP, Tit Bot aldık. 2.9 M paramız kaldı. Beyler gene Mati bir envanter item gönderdi. Onları da aldık. Bunları da depoya atalım. Son 2.4 M paramız var. Bayağı bir kürek aldık. Bu küreklerin çoğunu ben kendim kullanacağım zaten, bunu belirttim. Tanesi 17.5K'ya tekabül ediyor. Şöyle göstermek gerekirse gene Mati'den geldi. Bunları da alıp depoya koyacağım.
Magabok'tan bir adet yay 15K'dan. Bu da hayırlı uğurlu olsun hanemize. Şöyle Hüse Craft'tan 4-8 tane kırılmazlık kitabı. Para almadı. 15K'dan 11K alırım diyorsun. Tüccarda 15K değil. Baktım az önce 12K. 11.800'dü. Discord'da bunun şeyine de 300K çekilişi yapacağız. Şu an tam 2M paramız var. Bakalım ticarete devam. Arkadaşlar Arda şöyle bir depo gösterdi. Burayı satayım dedi. Şöyle kılıçlar vesaire var. Fiyatta anlaştık. Son paramızı da buraya vereceğiz. Kalan parayı da birazdan Discord'da çekiliş yapacağız. Şöyle hızlı hızlı göstereceğim. İtemlere de ben pek fazla bakmadım. Şöyle bakmak gerekirse bir sıkıntı yok galiba. Aynen öyle. Tamamdır. Satışa çıkarabilirsin 2M'e. Şöyle burayı da alalım. Depo. Ardacığım çok teşekkür ederim. Hayrını gör paranın. Şöyle.
Sönmez abimiz değil mi?
Son paramızı da beyler şu kitapları alarak harcıyoruz. Bu 500K'yı da Discord'da çekilişle veriyorum. Yayında geldi. Uf, kürek olmuş oğlum, ne oluyor?
Sönmez Bey, Sönmez Bey olamadık. 90-90 kazandı.
Hayda. Arkadaşlar 1000 SC'miz varmış. 1090. Dedik elmas kutu açalım. Onaylıyorum. Bakalım. Belki SP vesaire çıkar. Bilet çıkarsa güzel olur.
Ne çıktı?
Hadi. 5 tane altın sandık. İyi iyi. Güzel. Çöp. <laughs> Arkadaşlar selam. Gördüğünüz üzere 65.7 milyon kinasımız var. Oyunda bir Discord'da gerçi. Discord'da duyuru geçtim. Yayında dedim 65 milyonluk item toplayacağız. Sağ olsun Lexia diye bir arkadaş ulaştı. Lexian. Şurada yazıyormuş. Abi dedi böyle böyle bir depom var. İstersen bir bak kontrol et. Hoşuna giderse fiyatlarda anlaşır. Bir şekilde hallederiz dedi. Ben de geldim. Gayet güzel. Replenecek ama bazı itemleri. Onları da bir şekilde ayarlamış olacağız. Şurada sadece kes 5'ler var. Canları az olanlar var vesaire. Bunları ayırdım. Tabi bunları da bırakmayacağız. O bizim işimiz ticaret. Burada baltalar var. Canı az olsun. Doğru basılmamış olanlar var. Şöyle hızlıdan geçeyim ben. Siz böyle durdurup bakabilirsiniz. Daha çünkü saat 18.41 iftarımı açmam gerekiyor. Saat yaklaşık 7.30'da. Ufaktan da olsa depoyu hazırlamaya başladım. Hiç vakit kaybetmek istemiyorum. Dediğim gibi durdurup bakarsınız. Bu arada abone olup like da atarsanız bu ticaretlerin şerefine beni çok mutlu edersiniz. Şöyle gayet güzel itemler. Hani hoş itemler.
Bunları da alırız herhalde. Şu itemleri alırız genellikle. Enchantları falan almayı düşünmüyorum. Şurada ev sunumları vardı. Onları şey yapmış. Balta, kürek, kürekleri almayacağım. Kürek çünkü bayağı aldım. Hani 5K'dan verirse tok satıcı, tok alıcı olarak. Kazma, Zeus olanları vesaire ayarlayacağız. Burada bizim en aşağı 2 saat veyahut da 1,5-2 saat rahat sürer ya. Tek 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 başıma ayarlıyorum. Şöyle takvir setler vesaire. Bu arada da bu depoya teklif verebilirsiniz. Bu depoyu ben şu an bu videoyu izliyorsanız almışımdır. Güzel bir fiyattan yani arkadaşlar, abi dedi 3-4 aydır elimde bekliyor. Sana satayım dedi. Eski fiyatlardan dız yapıyoruz.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Dız yapmıyoruz. Sen dedim baltalar mesela kaç dedim? 45 dedi. Ben dedim hani düş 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 düş. Orta yolu bulduk. Fiyatları söylemeyeceğim şu anlık. Varsa bir tahmininiz onları da yorumda belirtebilirsiniz. Dediğim gibi ben bu depoyu bir ayarlayayım geleyim. Zaten yayında alacağız. Yayınları da kaçırmayın. Sürekli gardiyan hani olsun, kinas olsun dağıtıyoruz. Şimdi ben bu depoyu hızlıca tekrardan düzenleyeyim. Örsleri mörsleri falan her şeyi ayarlayayım gelelim. Şimdi beyler uzun zamandır yapıyoruz. Abicim bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ciddi anlamda yoruldum. Şimdi bakın şurada 6 double yayı ayarladık. 5.5 double, yani 5 double ortalama diyebiliriz. Şimdi yaptıklarımı hızlıca göstereceğim. Bakın kılıçları ayarladık. Kılıç yayları ben kendim ayarlıyorum. Yani bunları satılığa çıkartmayacağım bir süre. Bunlarla farklı planlarım var. Baltalar burada. Burası boş. Elmas sandıkları da alacağız bu arada. Burada titanyum setler. Bunları da ayarladık. Şimdi şeyi sordular. Ekranım açıktı. Sohbet ediyorduk. Bu arada sürekli Discord'da aktifim. Gelmek isteyen varsa gelebilir. Sürekli çekilişler oluyor. Şimdi abi dedi bozulma hani kırmızı olanları da alıyor musun dedi. Niye almayayım dedim. Abi dedi hani satmakta zorlanmaz mısın? Satmakta zorlanmam. Neden? Kendim kullanırım abicim en kötü ihtimal. Her türlü satılır. Letgo'yla çok rahat satılır bunlar yani. <laughs> Ticaret adam gene ticaretinde. Şimdi buralar dolu böyle. Bayağı bir malzeme var. Burada artı olarak kendi yani hem ihalede satacağım olacaklar var. Onlar da ne? Yay, kılıç, titanyum balta. Bunlar ihalemde satılacak malzemeler. Toplu olarak da hani kılıç yayı 20-24 civarı satarım. Burada daha fazla fazla itemler var. Dolu yani. Burada cidden çok dolu. O yüzden hem yoruldum. Dedim bir ara sahne alayım. Şöyle durumu göstereyim. Şimdi titanyumlar bitti. Titanyumlar bitti. Bunlar var. Kırılmazlık kalabilir.
Bunları da ayarlayacağız. Şimdi arkamda hemen chest varmış. Güzel. Hani zaten yayında yapacaktık da yayında alacağız zaten. Yayınları kaçırmayanlar zaten bu videoyu izlediğinde abi şu yayında almıştı diyecek. Şimdi burada bayağı bir bot var. Pantolonlar var. Ciddi anlamda yani kask. Hayda bak kask sıkıntı. Kask sıkıntı. Bunu nasıl yaparız? Parça yani o zaman 2K falan düşükten alacağız. Eğer alırsak 2K düşükten almışızdır. Onu da buradan belirteyim. Çünkü kask ciddi manada bulması zor. Hani şimdi tamam SP yerim vesaire olsa desem basayım edeyim de abicim yok olmaz. Basamazsın yani. Kasksız da satması kasklıya göre hani dual kiti mesela 500 dual kitini hemen ben 10 dakikada satabilirim. Ama 500 parçayı ben bir saatte zor satarım. Satarım ama bir saatte zor satarım. Şimdi onları da aldıysak 2K düşükten almışızdır. Şimdi bakalım devam edelim. Ben böyle farklı atraksiyonlar oldukça kayda girerim. Bu arada beyler bütün depoyu vesaire aldık. Saati de bir yaptık. Hem ticaret hem edit vesaire derken saat 1 oldu. 1.7 hem paramız kaldı. Gardiyanları vesaire gönderdik. Şimdi o itemleri toparlayıp rap deyip satacağız. Artık bundan sonraki videoda büyük ihtimal satış videosu olur. Bunu da buradan duyuralım. Toplu item vesaire satılır yani. İzlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Görüşmek dileğiyle.